Antalya'da çocuklar arasında başlayan, aile üyelerinin de katılmasıyla büyüyen kavgada biri çocuk 2 kişi yaralandı. Olayla ilgili olarak 8 kişiye sokağa çıkma ihlali ve maske takmamaktan toplam 32.400 lira idari para cezası kesildi. Çocukların kavgası üzerine haberi alan aile üyeleri de sokakta toplandı. İki aile üyeleri arasında çıkan tartışma bir anda kavgaya dönüştü. Aileler sopa, taş ve bıçaklarla birbirlerine saldırdı. Kadınların da yer aldığı kavgada çocuklardan biri bıçakla bacağından, aile üyelerinden biri de başından yaralandı. Kavgayı görenler durumu hemen 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. Kısa sürede adrese çok sayıda polis ekibi ve 2 yaralı için de 2 ambulans sevk edildi. Polis ekipleri grupları dağıtmak isterken bazı aile üyeleri zorluk çıkardı. Ekiplerin tüm çabalarına rağmen aile üyeleri sakinleşmeyince polis biber gazı sıkarak grubu dağıttı. Biber gazından etkilenen bazı kişiler gözlerine limon sürerek etkiyi azaltmaya çalıştı.